İşte öyle kendime göre bir hayat buraya, Şiir Sultan bizi buraya hapsetti. 15 sene geldi. 90, 91'i 91. Evet. Sene olmuş. 91 olunca 1001 901 yani. 1001 991.
18 sene.
Ya 18 senedir bu masanın başındayım. Burada devamlı.
Kaç çocuğunuz var?
İşte gördüğünüz birisi oğlum. Bir de ondan 5 yaş küçük kızım var. O da öğretmen. Birisi benim subaylık tarafıma aldı. Emekli olan bu Yahya. Bir kızım da öğretmenlik tarafıma aldı. O da öğretmen.
Kaç torun?
Torun da bir torun kızımdan var, iki torun da bundan var. Bir büyük torunumun birisi büyük.
Torunun torunu var mı?
Yok. Torunumun torunu değil de torunumun kızı var. Şöyle bir torunum var çünkü. Ebru diye bir torunum var. Bir komşu kızıydı. Bir yaşında daha girdi girmedi yürüdü. Koştu geldi bana dede diye sarıldı. O günden sonra şimdi hala dedeciğim der. Onun çocukları var. Gideriz ziyaret ederiz. Hiç farkı yok diğer torunlarımdan. Allah bana böyle evlatlar verdi. Mesela böyle manevi evladım var. Halil Gökkaya. İlaç dağıtımı yapıyor. Şair Halil Gökkaya. Yani bak şu evlatlarımın ne kadar iyi olduğunu gördünüz. Halil Gökkaya onlardan da iyi diyebilirim. Her işimi o yapar. Şuraya klima koydur oğlum derim adaya. Ta buradan klima getiriyor. İlaçlarımı o ayarlar, raporlarımı o ayarlar. Dün ona gittim mesela bakın. Kulaklık alacağım. Her işim bitti bir günde. Hani Allah böyle evlatla bak şu kızlar. Kendiliklerinden bunlara ben konferans veriyordum. Dedim size aruz öğreteyim dedim. Ben karşılık istemiyorum, hiç param pul dedim. Sadece hizmet olsun. Şimdi bunlar geldiler bana ona karşılık öğreniyorlar. Bak katiplik yapıveriyorlar.
Şu anda ders verdiğiniz yer var mı hocam?
Bir okul olarak değil de öğretmenlere aruz meşki yapıyoruz, tatbikat yapıyoruz. Aruz öğretiyorum yani. Öyle Marmara Öğretmenler Derneği mi diyorlar, bir dernek var. Oraya gidiyoruz. Orada 15 günde bir. Orada görünsün diye birkaç tane de hatlarım var, resimlerim var, kendi çizgilerim.
Ay gerçekten.
Onları aldıracağım size.
Hı.
Ama bunlar öyle benim branşım değil.
Bunlar çok doğru söylüyor ama.
Bunlar yan sanatlarım benim.
Bak Şerif Bey dedi ya o şey ben de sonra ben de girdim açtım.
Asıl sanatım, uzmanlığım şiir.
O bakımdan şimdi artık uzman doktorluk var, uzman şairlik var.
Ha, ben de gidip bir ona bir ona bir. İkisi de var. Her birinin 10 tane söylediğinden bir tane daha aç.
Eski şairler roman yazardı, tiyatro yazardı, bilmem ne yazardı. Bak Yahya Kemal Bey'in yok başka bir eseri.
Yok işte o mesela bir yöne bir türe yoğunlaştırıyor ya.
Şiirler. Bende de yok. Başka şiir yok. Başka eser yok.
O doğru o şeysi.
Bunlar kendi kendime yan uğraşlar.
Davet etmekte karar.
Sanat çünkü var ya özde, bunlar da çıkıyor meydana.
Ha. Kendi Kurahen.
Evet. Allah kelimesi bu.
Gebrahen. Kırık
Tek başına.
Oku bakayım diese Gebrahen.
Şurada ne yazıyor?
Liebsnicht
Ben bir bakayım önce yazılarıma da ondan sonra size göstereyim.
Klaves.
Ha. Bismillahirrahmanirrahim.
Liebes Kind.
Bismillahirrahmanirrahim yazılı. Bakın. Yukarıdan itibaren aşağıya doğru okunuyor. Siz de bakabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Yukarıdan aşağıya doğru. Şu yanında maşallah yazılı. Bakın dışında maşa var. İçinde Allah var. Kalbin içinde Allah. Kalbin içine konmuş bir Allah yazısı.
Umarım.
Yazının stili kalp içinde.
Desek oraya yer kalmayacak yani. Bir sıra dört katlılara geldi zaten.
Bunlar
Yıkıp böyle 8-10 katlı
çift kalem, yani çift çizgiyle yazılmış yazılar, içi sonra boyanmış. Benim bir fazlaca iddiam olmadığı için hattatlıkta sadece bunlar şiirinin bana bıraktığı, şiirin bıraktığı incelikler. Müsveddesi bak şurada mesela o lalenin. Şurada maşallah yazılı görüyor musunuz? O müsvedde halinde. Şurada tek başına bak taç şeklinde Allah yazılı. Bunların başka şeyleri yok. Başka bir yerde görmediniz biçimlerini. Taç şeklinde. Çok da net. Yok maşallah bu Allah değil. Şu lale şeklinde maşallah. Bu da taç şeklinde maşallah. Maşa Allah. Evet. İlle hepsini çekmek şartı yok canım, şöyle. Hani bakalım bir iki örnek.
Kare kare çeksen de olur ya. Tabii.
Mesela şurada ne yazılı? Benim ismim yazılı burada. Arman benim. Bekir Sıtkı Erdoğan. Aşağıdan itibaren Bekir Sıtkı, yukarıda Erdoğan. O gösterdiğim yazı size.
Hmm.
İçeride odada gösteririm. Flamalarına, spor flamalarını aldılar. Burada İstanbul Özel Alman Lisesi yazılı.
Evet.
Bak. İ, şu İ görüyorsunuz ya. İ. Majiskül bir İ. İstanbul Özel. Ö. Alman Pergel. Lisesi de işte şu. Şu da lisesi. Sen öyle tutuyorum ben göremiyorum. Şu L. İstanbul Özel Alman Lisesi. Rozet yaptılar. Flama yaptılar. Onlara yazdım bunları, onlara yaptım.
Onun çeşitleri bunlar. Başka bir şey değil.
Sabahtan hep
Şurada bir Bismillahirrahmanirrahim elips şeklinde yazılmış.
Yedi beni yedi.
Ben çift çizgiyle yazıyorum, içini sonra boyuyorum.
Yok yok, daha da var mı?
Yani böylece hattat değil de daha bir hat ressamı.
Fanus.
Hattatlar bir kalemle yazarlar. Ben bir resim şeklinde yapıyorum, içini boyuyorum bak. Bazen simsiyah boyuyorum, bazen iki renkli. Burada da böyle iki renkli bak. Bu aynı şey, Bismillahirrahmanirrahim'in şey. Şunlar da benim Bekir Sıtkı Erdoğan mühür imzalarım. İmzalar.
Vira. Viranede.
Şu da tutayım da bir de belki alırsın.
Hı hı. A'da da var. İ'de yok.
İyi de ne var? Tamam ay yapmışım.
Viranede. İ'de.
Tamam mı?
Virane. Fanus ne oluyor?
Şu yazı benim.
Fenerin etrafındaki cam, lambanın etrafındaki cam, ışığın
İçini onlar boyadılar. Şurada
He, cam tamam.
etrafındaki cam.
bakın, şurada
Fanusları fanus
Mesela
boyun boyuna koymuş adam var.
Çünkü ışık fanusu.
Diz çökmüş bir kimse var.
böyle filtre oluyor içine böyle su oluyor falan.
Gördünüz mü? Öpüşenler var.
Üstündeki fanus. Mesela fanus.
Çağdaş Senfoni yazıyor orada.
Ha, ışığı vuran cam yani.
Okudunuz mu? Çağdaş Senfoni.
Şimdi son yazdığım hikayeyle babaannemin işi.
Resim yazı.
Orada da araştıramaz.
Neyse, şunu da alıverin, şunu da alıverin. Bakın bu ne
Hikayelerimi Ömer'le kimse gönderiyorum, haberin olsun.
Yenisini göndermişsin geçen gün.
şey diyorum. İki gönül bir olunca yazılı bu aslında bu.
İkinciyi görmedim çıkmış.
Papatyalardan bakın dans ediyorlar.
Şimdi bir iki derken adam hepsini çağırmış ben hepsine bak.
Yakından inceleseniz hiç gövde yok. Hep dal var.
Ama baksın yani kime göster.
O basen gibi görünen, omuz gibi görünen yerleri biraz daldan meydana gelmiş. Şurada bakın iki yumruk sıkılmış bakın.
Ya olmaması lazım.
İki yumruk sıkılmış, gördünüz mü?
Nerede? Aşağıda mı?
Ha, bak iki tane yumruk yan yana sıkılmış gibi.
Hmm.
Bunalım yazılı. Bak yeni yazıyla.
Evet.
Ay.
Hmm.
Okudunuz mu?
Evet.
Bunalım. Şiirlerimin isimleri şunlar bunlar böyle bunlar hep.
Çürümüş nicedir.
Evet. Şurada da Tebrizli Şems.
Mucize.
Bak neyzenler. Gördünüz mü neyzenleri filan?
Şükür olunur varsa.
Şunda selam veriyorlar bak. Şems'in M'si üç kişi selam veriyor. Üç Mevlevi. Gördünüz mü? Merhaba yazılı şurada filan filan. Yani
Yok yok, tamam, gönülden gönüle.
şu siyahlar. Üstte Cemre yazılı. Okudunuz değil mi Cemre? Altta bir masal gibi. Onun altında mutlu mutlu övgü. Nuh'un gemisi. Şu. Bunu siz okuyacaksınız yalnız. Şu kırmızıyı siz okuyacaksınız. Yeni yazı bu.
Alev alev.
Ya.
Ya.
Okuyamayacağım.
Bak hemen okudu. Alev alev.
Alev alev.
Alevlerle yazılmış bir yazı çünkü.
Çok güzel.
Grafiti.
Burada çok güzel bir yazı var ama manası pek o kadar güzel değil.
Bunu ne yapıyoruz? Başlarına koyuyor musun?
Yapıyorum. Bunu koyuyorum. Onu bir sayfanın ortasına
Koy.
Evet.
Tamam.
bırakıyorum. Arkaya geçiyorum. Şimdi burada mıyız?
Tamam.
Şurada bir şey var, okudunuz mu? Bak kuyruğu içe doğru şöyle.
Birileri
Sonra bir A var bak.
Tamam, bak aşağı getirdim.
Küçük harfle A. Sonra bir M var. Ortasında U'su var. Sonra geliyor bir R bak.
Geçsene bana.
Ha.
Çamur.
Çamur. Çamur ama bak ne güzel yazılmış. Bunu şeyden yakından incelemeniz gerekir yalnız şu. Benim kitaplarımda da var bu. Altında yitik kız yazılı.
Hmm. Hangisiydi o?
Göstermiştim onu değil mi?
Hangisiydi o? Evet, bize göstermiştiniz bunu.
Yitik kız.
Resmini göster. Bizim sesimiz.
Yitik kız. Bu kızın şurası topuğu. Gerisini siz çözebilirsiniz. Şu da ayak parmağı.
Kıvrımları ürperdi bir efsane türü.
Ayağının topuğu, parmağı şöyle gidiyor.
Oturmuş bir kız.
Çıktı değil mi?
Evet.
Ya.
Efsane.
Hiç kıza ait bir çizgi yok. Hep o yaprakların, şunların, bunların boşluğunda meydana gelmiş bir resim.
Sırrı kıvılcımlar da kıvılcımlı külü.
Evet.
Şurada bak başı, şu son yaprak onun saçı olmuş. Şurada gözü kaşı ağzı var.
Bu büyü olacak herhalde.
Dizinin üstünde.
Büyü demek. Büyü olması. Neyse. Böyle yazıp bir sürü.
Acık çevirirsiniz evet.
Görücüler. Tek gözle bakmalarının sebebi sadece kızın endamına bakıyor. Huyunu da gördüğü yok.
Ha.
Huyunu tabiatını görmediği için.
Kaçıncı sayfa?
Bak görücüler dedim, tek göz yaptım hepsini.
Karikatür mü bu?
Efendim?
Karikatür mü?
Kulağım iyi duymuyor.
Karikatür mü?
Yani çizgi resim, çizgi resim.
Karikatür.
Büyü.
Karikatür değil, çizgi resim. Görücüler. Bak yanlarda da meraklıları var. Bak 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 bak.
Büyü demez.
Sıralanmış meraklılar var. Gördün mü?
Ruhun külü.
Çocukları.
Öbür resim.
Şimdi bak gelin de burada bak.
Gülümseme.
Gelini gördünüz mü? Perdeye karışmış.
Bu yandaki deve var.
Ha orası da benim bir şiirim var da 41. Kapı diye. O kapı onun için yazılmış bir şiir. Bir şey, bir resim. Onun için yapılmış. Babil'in karanlık sokaklarında diye başlıyor.
Evet.
Yol boyunca taş kesilmiş develer ve bir han çok eski, siz bilmezsiniz.
Şair şakıyan bülbülüm.
İçi hülya dolu bir han vardır filan diye devam eder.
Şair şakıyan bülbülüm sensin bu gülüm.
Evet, işte bu çizgiler falan bakın, bu Anadolu'da eski oymalar, oyma denilirdi.
Bizde var şey, bizde bir tane de gerçekten bir
Bu Anadolu oymaları bunlar, bakın şunlar. Bunlar Anadolu oymaları. Burası bile kapaklı dolap kısmı.
Ayrı mı olacak?
Şunlar
Tabii her zaman
Sığmaz mı?
şeyde camilerimizin biçimlerinden alınmış arabesk çizgiler.
ayrı bir soru işte. Sormaz mıyım artık serp çiçeğini?
Bakın bir kubbesi şeyi var, filan var.
Hani böyle.
Buraya göre ölçülü. Kapalı dolaplar, şunlar bile eski bizim desenlerimizdir. Eski dolap desenleri Anadolu'da marangozların kullandığı dolap desenleri. Şunlar, şunlar, şunlar.
Ha. Nedir ki?
Ne varsa ben hepsini çizdim,
Çizim size ait değil mi hocam?
Ki ayrı tabii tabii.
resmini yaptım, götürdüm.
Nedir ki? Bak var ya ruhum da senin.
Adam dedi ki ben yapamam bunu dedi. Bu büyüklükte yapın dedi. Bu büyüklükte çizdim, bir şey yapıştırdım kağıtları.
Ruhumda da iki anlamı olursa ayrı.
Ona göre ölçtü ölçtü yaptı.
Nerede acı var? Ruhumda var.
Yani bu, bakın şuradan ışıklar falan da koydum
Dış
Çünkü genelde doğarken şey
içerisine. Onları da yakalım, onları da görün.
T B
D dahi anlamı olursa ayrı. Ruhum da senin, ruhum bile senin. Nerede acı var? Ruhumda acı var.
Uzak mı var hocam?
Ya bunlar, bak kapalılar var, daha işte açılmamışlar, bilmem neler, hep bu yıllar, bir kısmı ana adada var, bir kısmı da öyle.
Sineme, evet.
Gittiğim yerlerde verilmiş hediyeler, şeyler, şunlar bunlar işte. Çeşitli yerlerde. Şunlar da burada kendisi anlatıyor. Mesela ne diyor? Bekir Sıtkı Erdoğan diyor, eğitim kurumlarımızın öğretmen ve öğretmenleri tarafından Türk şiirine katkılarınızdan dolayı yılın şairi seçmişler. Bak şurada demin resmini gördünüz. O resmin şeyi, söyleyeyim, diploması. Bakın. Fırat Üniversitesi. Anladınız mı? Doktora, Fahri doktora ünvanı. Şu da onların. Onun diploması.
Şu arkadaki bayrak da galiba demin sizin bahsettiğiniz flama.
Ha bak flama işte gördünüz mü? Flama yaptılar. Bak şurada da rozetini de göstereyim. Rozetini de göstereyim size.
Yok, rozetini pek ufaktır, alamayız.
Al al al, bak bak bak. Sonra takarım.
Bak bak.
Demek çizgiler gördünüz mü? Bak Özel Alman Lisesi.
Bir de o şeyi görecektik.
Ne demiş? Ama şimdi şişe koyuyoruz yani eteğinde şeker, bayram şekeri ikram ediyor. Yahut da misafir şekeri işte koymak için hani şöyle. Yaptım bak, görünsün şöyle iyice dişleri falan. Yüzü çok manidar değil mi?
Bunu da kendiniz yaptınız.
Evet. Kendim çamurdan kıyamadı adam, şey demedi. Nitekim bak şurada sonradan koyarlarken birçok şeylerde filan buralarda zedelenmeler, şu ayağın birisi kırıldı, yapıştırdım görüyorsunuz filan.
Evet.
Yani böyle şunu anlatmak istiyorum. Sanat varsa, güzel sanatlar varsa, müzik de giriyor bunun içerisine, efendim resim de giriyor, heykel de giriyor, hepsi giriyor bakın. Ufak ufak hepsinden biraz bir şeyler var. Neyler bak orada dağıttığım halde bir kısım oralarda.
Ne çalıyor musunuz?
Bağlamam, efendim şimdi bunlar kupkuru, üfle derseniz üfleyemem.
Ne?
Ne? Çünkü öyle birdenbire çalınmaz. Islatılması lazım, bekletilmesi lazım filan. Şeyde adada bağlama da var. Orhan Gencebay bizde yaptı askerliğini. Onu aldık evlerimize. Ondan bağlama da öğrendik. <laughs> Değil mi? Evet. Askerliğini Heybeliada'da yaptı. Efendi bir insandı o da yani. Sigara bile içmez yanında müsaade ettiğimiz halde. Sen bizim hocamızsın dedik bak, bize bağlama öğretiyorsun. Ama ben de bağlama vardı da böyle çeşitli şeyler yoktu. Mesela Konya ayağı, Erzurum ayağı, bilmem neler falan diye ayaklar öğretti bize o.
Şu anda nerede ders veriyorsunuz Sayın Hocam?
Bak şimdi size ben şunu ne göstereceğim. Şimdi bak bir divan hazırlıyorum. Benim bütün şeyim halk edebiyatıyla divan edebiyatını birleştirmek. Divan şiirini aruzu Türkçe yazmak. İmaresiz falan böyle. Bak. Bekir Sıtkı Erdoğan Nihai mahlasım. Kaybolmayan izler demişim. Divan 1950-2000. Şurası çok önemli. Çağlarla çağdaş şiirler. Anladın mı? Benim bütün şeyim bu. Yani inancım bu. Çağdaşlık çağlarla olur. Neden? Kültür çağların birikimidir. Nazım, aruz, şu bu. Bunlar çağların birikimidir. Bunları terk edemezsiniz. Dilimiz Türkçe konuşuyoruz değil mi? Kaç bin seneden beri Türkçe konuşuyoruz acaba? Çağ dışı ya bu. Atalım bunu, Avrupa'yı bir dil alalım diyebilir miyiz? Nasıl diyemiyorsak, musikimiz de, şiirimiz de bunlar çağların güzellikleriyle birike gelmiştir. En güzel yerindedir, onu atamayız. Duruyor. Bu mirasa bizler varisiz hepimiz. Çocuklarımız bunu ne yapacaklar şimdi? Bir deprem geçirdik. Cumhuriyet'ten sonra pek çok hani inkılaplar yapıldı ya. Bu inkılapların hepsi lazımdı. Hepsinin yapılması lazımdı. Bunlar yapılınca bu ayak hızına uydurduk. Ayağımız dolaştı biraz. Bu şey Söyleyin. Şiirdeki birdenbire her şeyin inkar edilip yeniden başlaması, doğaçlama demek, Allah'a sevgiye irtica demektir. Neye? Taş devrine dönmek demektir. Yeniden şiire başlıyor. Yeniden. Canım binlerce yıldan beri incele incele bir yere gelmiş, miras kalmış bize. Ya. Onun için ona çok dikkat etmek lazım. Bakın şurasında bunu iyice belli ettim ben şurada. Bak o merhabalarını aldım.
Bunları tamamıyla kendiniz yazdınız, değil mi?
Evet, evet. Bu mürettep bir divandır bu. Şurada nihai mahlasımı anlatıyorum. Şurada da bak, şurada bal petekleri diyorum. Hani paylaşmak. Paylaşmak güzel şey ama kültür paylaşılır. Sen kazanmışsın, ömrünü vermişsin, bir ev almışsın. Adam geliyor hiç çalışmamış. Ben de ortağım bu eve. Hani olur mu böyle şey? Olmaz. Öyle olursa insanlar çalışmadan bırakın, ben de çalışmam nereye? Sen çalışmadan gelip bana. Ama kültürümüzü paylaşalım. Nazmımızı paylaşalım. Aruzu paylaşalım. İşte diyorum ki bak burada bir tek arı neyler? Ne kovan kendi malım, asla ne bu nazmın tadı saf kendi balım. Madem dilimiz kültürümüz aynı bizim, ortak bu petekler buyurun paylaşalım. Bak elimle de gösteriyorum. Ortak bu petekler buyurun paylaşalım diyor. Hangi petekler? İşte şunlar, şunlar. Bunlar bak divan. Her tarafa aruz bunun şimdi ama imale yok, zihaf yok. Bir de halkın anlayacağı dille. Zor bir şey yok.
Bekir Hoca ne mezunusunuz?
Ben Edebiyat Fakültesinde edebiyat hocasıyım. Önce asker oldum. Kara ordusunda şark hizmeti yaptım. Erzurum'da 3 sene. Dağ taburunda. Kayaklı mayaklı.
Evet.
Sonra Ankara'ya tayin ettiler. Ankara'da gene piyade olaraktan ekmek fabrikası yapılmış. Yepyeni bir fabrika. Oraya inzibat ve muhafız takım komutanı yaptılar beni. Hadi orayı okur, orada vazife görürken dil tarihi gittim gittim, devam ettim, orayı bitirdim. Orayı bitirince edebiyat hocası oldum. Kara Ordusu dedi ki bizim edebiyat hocasına ihtiyacımız yok. Deniz kaptı aldı beni. Ondan sonra cennet gibi bir hayat başladı. Allah'ın sunduğu bir şey oldu bana bu. Şairane bir hayat oldu. Çok güzel şiirlerim oldu. Hemen hemen bütün şiirlerimi o Marmara'da orada yazdım yani.
Peki Bekir Bey, bu yastıktaki hat da sizin mi?
İşte o zaten gördünüz, bu hat benim de batik sanatı diyorlar şuna. Bu dışına.
Evet.
Bu bezi yapma işi bir hemşerim yaptı onu. Ama yazı benim. Bak oradaki yazılar ben büyütülmüş benim onlar hep. Şu bak demin hep.
Hocam bu çiçeği hakkındaki bilgileri alalım.
Efendim benim 60. Sanat yılım.
50. sanat yılımı Yasemin Kumral Hanım gene o aynı yerde Kültür Merkezi, Caddebostan Kültür Merkezi'nde kutladı.
Caddebostan.
Şeyde bu 60. yılımı da Hazar Şiir Şenliklerinde kutladı. Elazığ kutladı. Ayrıca Karaman kutladı. Bakın şurada şu şeylerin içerisinde var.
Şu galiba.
Evet, evet Karaman'da bak Mehmet Bey, Karaman'da Mehmet Bey bu. Anladınız mı? İşte bunu, bu çiçeği şimdi bana herhalde Karaman'dan bunu verdiler.
Hı.
Elazığ'dan da gene orada aynen kutlama yaptılar. 60. sanat yılı. Çünkü 10 yaşından itibaren şiir neşretmeye başladım. O bakımdan hani sonra bakın Karaman'da bir okul var bana açılmış.
Vay.
Bakın Bekir Sıtkı Erdoğan okulu. Bak bu vali açtı. Ondan sonra Karaman'da bir caddeye isim verdiler. Belediye yaptı o işi. Bir dakika. Karaman'da bir orman, yeni başlamış bir ormana isim verdiler. Hep benim bak 3 ismim var. Şimdi ben de şey ettim. Onlara vasiyet ettim. 45 senedir Heybeliada'dayım ama orada yatmayacağım. Karaman'da istiyorum asıl yerimi.
Hı.
Onlar Karaman'da çok sevindiler benim bu haberime. De Allah ömür versin ama dediler. Biz dediler senin yerinin her şeyini bir mükemmel şekilde yapacağız.
Buradakiler de kitaplarınız mı?
Benim kitaplarım değil. Çeşitli verilmiş, bana gelmiş kitaplar aşağıda dergiler, şunlar bunlar. Anladınız mı? Şunu kırıyorum.
Bir daha söyler misiniz onu?
Efendim?
Bir daha söyler misiniz?
Onu bir daha ibadethanem deyin.
Burası diyorum şurada bak benim ibadethanem aynı zamanda oturduğum yerde namaz kılıyorum. Şurada ışıkla yakayım da görün. Bakın. O akşam oldu muydu? Şuraları da yakıyorum. Bakın şuraları da yakıyorum akşam oldu mu. Kendime göre bir hayat işte görüyorsunuz.